Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
İsmi transfer etti Trabzonspor. Perde arkasında neler yaşandı? Bu transferle ilgili aynı zamanda takımdan ayrılma ihtimali olanlar kimler? Transferde başka isimler de katılacak mı Trabzonspor'a? Bu soruların cevaplarını tabii ki Barış Yurduseven'den alacağız. Barış, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkürler Buket, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hareketli günler geçiriyor Trabzonspor. Önce Cornelius'un ayrılması ki onu sen İleri Üçlü programında ifade etmiştin. Onun öncesinde çok fazla konuşulan bir durum değildi. Bizler için sürpriz olan bir durumdu. Sen konuştun. Ertesi gün zaten Cornelius'la bir ayrılık gerçekleşti. Peki Maxi Gomez var mıydı gündemde yoksa Cornelius'la yollar ayrılır ayrılmaz gelen bir alternatif mi oldu? Nasıl oldu bu transfer?
Hayır, gündemde yoktu. Trabzonspor aslında Cornelius'un yanına iki santrafor bakıyordu. Biri kesin belliydi. Umut Bozok'tu zaten, o transfer çok önceden gerçekleşmişti. Küçük detaylar vardı. O Umut da zaten Trabzon'a gelip kafileye dahil oldu. 9 numaralı formasıyla da kadroda büyük bir ihtimalle olacak. Trabzonspor Cornelius'un yanına bir santrfor arıyordu. Cornelius'un bu gitme isteği tabii belirince hocaya gitmek istediğini, işte çocuğunun doğduğu, çocuğunun yeni doğan çocuğunu memleketinde büyütmek istediğini, orada yaşamak istediğini, Kopenhag'a dönmek istediğini söyledikten sonra Trabzonspor'da düğmeye basıldı. Tabii bu o anda büyük takımlar kendilerine göre oyuncu bulmak hemen kolay değil. Baktığınızda piyasada ismi geçen oyuncular vardı. Bu oyuncularla ilgili Trabzonspor'da temasa geçti. Maxi Gomez zaten hani transferde şöyle ortada duran bir oyuncuydu. Fenerbahçe'ye çok yazıldı çizildi ama dün gün içerisindeki Valencia'nın kulübünün yaptığı açıklama çok enteresandı. Kulübü bir İspanyol radyosuna sanırım bir açıklama oldu Valencia'lı bir yöneticinin. Fenerbahçe ile ilgili bu oyuncuya yazılıyor, çiziliyor ancak Fenerbahçe'nin ne bizle bir teması var, ne oyuncuyla bir teması var, ne menajerleriyle bir teması var. Ama herkes bu oyuncunun Fenerbahçe'ye gittiğini yazıyor. Hem İspanya'da yazıyor hem de Türk basınını takip ediyoruz. Biz böyle bir şey görmedik şeklinde. Yani çok ortada bir oyuncuydu. Tabii Trabzonspor'da Ukraynalı oyuncu Dovbyk'le hep takip ediyordu sezon başından beri. Ve Trabzonspor bu oyuncuyu Maxi Gomez'e önce teklif yaptı ve Maxi Gomez transferini bitirdi. Oyuncuyu getirdi. Çünkü buna çok ihtiyacı vardı. Çünkü Cornelius gibi bir oyuncudan çıkmıştı. Dediğim gibi Dovbyk ise Charlotte'a rağmen transfer edilmesi düşünülüyordu. Orada bir karar aşamasındaydı Trabzonspor ve şu anda da Trabzonspor'un gündeminde ve çok ileri safhaya gelmiş durumda bu transfer. Ayrıca da Yusuf Yazıcı ile de Trabzonspor anlaşma aşamasında. Bunun dışında Yunanistanlı Olympiakos takımından geçen sezondan beri ilgilenilen Mousoros da Trabzonspor'un yine gündeminde, yine anlaşma aşamasında olduğu oyuncular. Bu oyunculardan üçüyle de oyuncuların kendileriyle anlaşma sağlandı. Ancak günün en önemli transfer haberlerinden biri Trabzonspor açısından Uğurcan'la yeni anlaşmanın sağlandığı yönünde aldığımız bilgi. Uğurcan'la da yeni bir sözleşme yapıldı. Kaptan yine çok önemli bir fedakarlık yaptı ve Trabzonspor'la sözleşmesini uzattı, yeniledi. Bu da Uğurcan için ve Trabzonspor için çok önemli bir hamleydi. Bunlar gelen oyuncular Buket. Bir de tabii bu oyuncular eğer giriş yaparsa, hani gelen Maxim, işte konuşulan bu üç oyuncu giriş yaparsa mutlak surette Trabzonspor'dan çıkış yapacak oyuncular olacak. Konuşulan oyuncular tabii yarın maç var ama bu gece tabii birçok gelişme olabilir. Birçok oyuncu konuşuluyor. Siopis'in AEK ile Olympiakos'ta teması olduğu konuşuluyor. Kouassi'nin Hull City transferinde gitmek istemedi Championship'e. Katar'dan bir teklif olduğu iddiaları var. Yani Djaniny ile ilgili sıcak gelişmeler var, teklifler var. Trabzonspor'da çok büyük bir hareketlilik var.
Barış, bir de Bakasetas demiştin sen daha önceki programlarda, belki ayrılabilir diye, onunla ilgili bir gelişme var mı?
Evet.
Olabilir mi bugün?
Bakasetas şöyle olsaydı bugün bu saate kadar aslında şöyle Bakasetas'a bu oyuncular içerisinde hani almak istiyorsanız büyük bonservis ödeyip alabileceğiniz bir oyuncu. O yüzden çok fazla hani ciddi bir aşamaya gelmedi ama her an her şey olabilir mi? Olabilir. Yani bu saatlerde Türkiye'de tabii Avrupa'da transferin bitiyor olması heyecan yaratıyor. Çok önemli hamleler oluyor ama henüz Bakasetas konusunda öyle Trabzonspor kolay vazgeçeceği bir oyuncu değil Bakasetas. Ancak şu geliyor sevgili Buket, insanın aklına. Senin de sorun çok haklı ve doğru. Şimdi oraya siz o pozisyon hani Nabi'yi çıkalım. Enis Bardhi geldi, Yusuf Yazıcı geliyor deniliyor. Bitmek üzere deniliyor bu transfer. Ve Şimdi onlar Bakasetas'ın pozisyonu belki Trabzonspor hani bu yüzden de olabilir mi acaba teklifleri, belki maçı oynamak isteyecektir. Enteresan tabii ama Trabzonspor öyle kolay rakamlara Bakasetas'tan çıkmaz diye düşünüyorum.
Son bir soru daha soracağım Barış.
Tabii.
Uğurcan'la ilgili zaten bilgiyi verdin ama birkaç gün önce internet sitelerinde paylaşılan bilgi vardı. Abdülkadir ve Uğurcan'ın yeni sözleşme teklifi beklediği ya da ayrılmak istediği. Uğurcan'la ilgili bilgiyi zaten paylaştın. Abdülkadir'le ilgili bir gelişme var mıdır?
Uğurcan ayrılmak istemedi ama Abdülkadir Ömür evet ayrılmak istedi. Bunu herkes biliyor zaten. Hani konuşulan bir konu, maç öncesinde tabii bir şey, hani Trabzonspor'da etkileyici bir şey yapmayalım ama bu bilindiği için söylüyorum. Bir Avrupa'ya gitmek istiyordu ancak gerekli teklifler yok oyuncuya. Bir ihtimal bir kiralık söz konusuydu. Ancak o da şu anda henüz bir şey yok. Ancak tabii dediğim gibi geceye kadar her şey, her an her şey olabilir. Fakat ben Trabzonspor'un Uğurcan'la yeni sözleşmede anlaştığını ama Abdülkadir Ömür'e yeni bir kontrat teklif etmediğini duydum şimdiye kadar.
Çok teşekkür ediyoruz Barış. Tüm son gelişmeleri senden detaylı şekilde aldık.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyoruz sana da.
İyi çalışmalar.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.